Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni sezonla birlikte biliyorsunuz ki birçok yeni eşya çıktı. Tank eşyaları üstünde çok durdum. Hemen orta koridordaki asırlık sopa üzerine size bir video çekeceğim. Aynı zamanda da şöyle bir içeriğimiz var bu maçta. Profesyonel oyuncuya karşı plat oyuncu koridorda oynarsa ne olur? Neden plat oyuncu koridoru kaybeder? Bunları anlatacağım. Bence öğreticilik anlamında çok güzel bir video olacak diye düşünüyorum ben. Şunu belirtmek istiyorum öncelikle. Power of Evil'ı hepiniz tanıyorsunuzdur. Şimdi Power of Devil yazıyor burada ama Power of Evil profesyonel nick'i. Profesyonel ismi bu. Asırlık sopayı çok seviyor arkadaşlar. Ya gerçekten Orianna'ya hiç kimse asırlık sopa almıyorken kendisi asırlık sopa alıyordu. Ve gerçekten de bununla beraber iş yapıyordu. Asırlık sopa biliyorsunuz ki seviye atlıyor tüm yüklerini biriktirdiği zaman. Bunu nasıl kullanabilirsiniz? Sizin için nasıl güzel olur? Bunları anlatmaya çalışacağım ve asırlık sopadan bahsedeceğim biraz. Arkadaşlar şimdi hayalet ve yenilmez rünüyle girdiğini görüyoruz Orianna'nın. Hayalet ve yenilmez rünüyle girmesinin sebebi asırlık sopa alıp biraz da olsa tank olması arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Şu an farkındaysanız Orianna'nın gücünü kullanarak bakın Malzahar mesela şurada gidiyor. Bakın burada minyona vurmaya gittiği için bu minyona vurmaya asla gidemezsiniz. Otomatik saldırıları sizden daha güçlü. Menzili daha güçlü bir şampiyona karşı oynuyorsunuz ve bekleme süresinde olan bir yeteneğiniz var. Burada bu minyona gittiği için bu takası kabullenmiş oluyor ve şu saatten sonra ikinci seviye avantajını alan bir Orianna iyice gördüğünüz gibi ufak ufak darlamaya devam ediyor. İkinci seviye olamayan bir Malzahar'dan bahsediyoruz ve bayağı büyük bir takas kaybetti. Şimdi bu artı arta gördüğünüz gibi devam ediyor. Normalde böyle bir şey olmayacaktı veya olsa bile şimdi hasar yiyecekti. Atıyorum %75'e düşecekti canı. Bir pot basıp bir seviye atlayıp o canı telafi edebilirdi. Ama dediğim gibi şu an potunu bassa bile canı belli seviyeye gelecek. Orianna her türlü hiçbir şey kaybetmedi. Neredeyse doğru düzgün mana bile kaybetmezken Malzahar bayağı bir canını kaybetmiş oldu arkadaşlar. Bu arada asırlık sopanın Orianna gibi böyle rakibini dürten, manaya ihtiyacı olan şampiyonlar için gerçekten iyi olduğunu söyleyebilirim. Bir artı şunu söyleyeceğim. Asırlık sopa kimlere alınıyordu? Mesela Kassadin'i alıyordunuz değil mi? Kassadin'i alınıyordu. Böyle dövüşçü yetenek gücü şampiyonlarına genelde tercih ediliyordu. Şimdi bana şunu söyleyin. Kassadin'le 16. seviye olmak çok değerli değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz. Ve asırlık sopadan gelecek ekstra bir seviye size neler kazandırır bir tahmin edin arkadaşlar. Buradaki tek sıkıntı Kassadin adına söylüyorum. Katalizör aldığında şu anki eşya dizilimine atıyorum Kassadin'in tutuştur alıyorlar, Luden alıyorlar, elektrik ver falan giriyorlar. Ama sen burada gidip o bir dakika baskın yedi burada ama çok rahat bir şekilde W yeteneğiyle hayaletinde kullanıp oradan çıkmayı başarıyor. Şunu söylüyordum. Kassadin'in o erken seviyelerdeki hasarından biraz fedakarlık yapmanız gerekecek asırlık sopa istiyorsanız. Asırlık sopayı aldığınızda koridorda yenilmeniz çok daha zor. Koridorda rakibinizin sizi dövmesi çok daha zor. Ayrıyetten de geç oyunun sizin için artık orta oyuna çekilmiş olacak. Çünkü atıyorum 10 yük olduğunda 14. 15. seviye olduğunuz takdirde tam bir seviye vermesi size çok şey kazandırıyor ve burada 2 saattir Dürte dürte yendiği Malzahar'a kule altı yapıyor. Bakın ben 2 senedir analiz yapıyorum. Ben analiz yaptığım liglerde hiç bu şekilde kule altı görmedim mesela. Bunun sebebi tamamen, emin olun size komik gelebilir ama Malzahar'ın o yaptığı birinci seviyedeki takastan devam eden o takas kayıpları. Net şekilde bunu söyleyebilirim size. Şimdi burada Ornn'u da kovalıyor. Bakalım Ornn skorunu alabilecek mi? Burada manası da yok ama bir Q'luk manası yetecekmiş gibi duruyor. Ornn yalnız burada E yeteneği de olsaymış burada Ornn düşürecekmiş derken Orianna'nın otomatik saldırıları, üstüne bir de yenilmez girmiş. Gayet başarılı diyebiliriz. Şimdi potlarını, peksimetlerini, her şeyini kullanıyor. Buradaki minyon dalgasını kaybetmek istemiyor. Aslında Ornn'un kaybettirdiği zaman Malzahar için güzel bir fırsat. Çünkü Malzahar az önce Orianna'nın yaptığını şu an yapamıyor mesela, fark ettiyseniz. Dümdüz üstüne koşup hani rakibini korkutmak amaçlı yürüyeceksin. He, rakibin korkmadı mı? Sen de kule altı yapacağını düşünmüyor musun? O zaman geri çıkarsın. Ama o öne atılımı bir şekilde yapmanız gerekiyor bu tarz durumlarda. Ondan bahsediyorum. Hemen bir geri alayım. Mevzudan bahsedeyim. Atıyorum burada duruyor ya Orianna. Siz bir tık böyle öne gidin. Rakip baktın kaçıyor. Senin için güzel. Niye minyon kaçırtmak amacın zaten? Malzahar'la bu adama kule altı yapmak o kadar da kolay değil. O yüzden hani bunu deneyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Yani siz, atıyorum Gold Elo'da, Silver Elo'da emin olun bunu yerler. Siz üstüne koştuğunuzda rakibin, ama gidip aa rakip duruyor diye de kule altı yapamayacağınız bir rakibe kule altı yapmayın. Onu da belirtmek istiyorum tekrardan. Sıkıntı olabilir. Bir diğer konu, Malzahar'ın yeteneklerinin neredeyse hepsini dodge'luyor Orianna, fark ettiyseniz. Malzahar'ın burada o konuda bir dezavantajı var tabii ki yetenek anlamında, ama yetenek anlamındaki farka biz bir şey yapamıyoruz. Bizim yaptığımız şey tamamen o oyun bilgisi, koridordaki üstünlük vesaire vesaire. Şimdi Orianna'dan katalizör geliyor. Eski katalizör bu arkadaşlar. Zaten katalist. Yanına da Tanrıçanın gözyaşı. Şimdi bakın daha dakika 5.30'da 1100 manası oldu bu şampiyonun. 1350'de canı oldu. Şimdi Tanrıçanın gözyaşından bu mana yükselmeye devam edecek. Otomatikmen scale konusu, yani rakibi outscale etme konusunda Orianna çok başarılı bir şampiyona dönüşmüş olacak. Bir diğer artısı şu: rakibini yavaş yavaş dürte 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 canını sıkacak. Niye? Çünkü yetenek gücünüz yok. Evet, 39 yetenek gücü var. Ama şu var arkadaşlar. Mananız bitmeyen bir, hani bitmeyen bir şey var artık mananız. O yüzden de yeteneklerin base, yani ana hasar kaynakları olduğu için, yani hiç yetenek gücünüz olmasa bile hasar vuracağı için rakibinizi dürtebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Malzahar'ı dürtüp ışınlanı da yok. Bu minyon dalgasını kaybettirmek isteyecek. Bu minyon dalgasında durursa rakibine kesinlikle kule altı yapacaktır. Bu arada az önceki ultiyi ulan öldürürüm mantığıyla da atmayabilirsiniz. Onu da söyleyeyim yani. Siz öldüremeyeceğinizi düşünüyorsanız, rakibinizi belli bir canın altına düşüreceğinizi düşünüyorsanız ultinizi kullanabilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle tavsiye edilir. Çünkü Orianna ultisi tabii ki önemli ama sonuç olarak rakibinizi üste döndürmek, rakibinize minyon kaybettirmek çok daha değerli. Bakın Malzahar'ı üstüne döndürdü. Minyon dalgası ittirdi. Ardından Viego'yu dövdü. Her şeyi yaptı. Ona rağmen hala manası gerçekten burada %40 seviyesinde gözüküyor ama 500 manası var arkadaşlar. Yani 500 mana hiç Küçümsenecek bir şey değil. Onu söyleyebilirim sizlere. Mavi güçlendirmeyi alacak mı? Mavi güçlendirmeyi Lilia aldı. Bu arada Lilia'da da garip bir eşya dizilimi var. O Şahbaz'la beraber yapılan bir eşya dizilimi var. Onu da hatırlatmak isterim. Bu arada Orianna da Malzahar'ın kontrası diyebileceğimiz bir şampiyon. Şunu söyleyeceğim. Bu saatten sonra siz Malzahar'la hiçbir şart ve koşulda Orianna'yı yenemezsiniz. Malzahar gibi bir şampiyon, daha doğrusu şöyle diyeyim. Siz koridor oynuyorsanız bu dakikada iki seviye fark yediyseniz o koridorda hangi şampiyon olursanız olun, tabii ki bu İrelia'lar falan bazen değişiklik gösterebilir. Ama bu tarz bir eşleşmede, kontrol büyücüsü eşleşmesinde maalesef ki yapacağınız herhangi bir şey mevcut olmuyor. Sizin asıl amacınız bu dakikalardan önce oyunda bir şekilde bu kadar geriye düşmemek arkadaşlar. En büyük olay bu. Minyonda geriye düşebilirsin. Dersin ki ulan hani koridorum kötü bir koridor oynuyorum. Hani şey yapmayayım, dert etmeyeyim. Bu arada bir Q'su daha geldiğinde ulti atabilir diyecektim. Orada susturuldu. Şunu söyleyeceğim. Orianna'da bir trik olsun size. Yetenekleriniz yokken o Malzahar'dan bir agresif oyun ama yeterli olmayacak maalesef. Şunu söyleyeceğim. Orianna ile atıyorum QW attınız rakibinize. 1-2 otomatik saldırı attınız. Hemen ulti basmayın. Q ya da W yetenekleriniz tekrar gelsin. Ondan sonra basabilirsiniz. Ya da bir Q daha at, sonra ulti bas. Atıyorum adamı bir tık geri al, sonra bir Q daha atarsın. Yani diğer yeteneklerinle bu tarz şeyler önemli. Onu söylemek istiyorum sizlere. Ve Malzahar'ı tekrardan burada öldürmeyi başardı. Şu an Malzahar mesela oyunda direkt olarak yok. Şimdi bu Malzahar niye bu kadar ezildi? Tamamen bak komik gelecek, tekrardan söylüyorum. O birinci seviyede yaptığı takastan dolayı pot avantajını rakibe vermiş oluyor. Ha, dipnot, kendisinin ışınlanı var. Işınlanla beraber bir şeyler yapması gerekiyordu. Atıyorum X bir eşya aldığında, atıyorum kara mühür, yanına da bir tane işte kuvvet kitabı, bir tane de atıyorum safir kristal. Bunları aldığında Malzahar bir tur üste dönüp gelmesi lazım. Orianna da üste dönüp gelmeyeceği için orada ufak bir üstünlük, ufak bir zaman kazanacaktı. Oradan atıyorum bir tane baskın isteyecekti. Malzahar 6. seviyeden sonra baskınları güçlü bir şampiyon. Hani baskın alması güçlü bir şampiyon. Öldürebilirler rakiplerini. Bu şekilde bir oyun planı yapması gerekiyordu. Yani o ışınlan avantajını bir şekilde bir şeye dönüştürmesi lazımdı. Ya da en kötü rakibiyle takaslarda bu kadar kötü çıkmayıp, yani direkt dümdüz kaybetmeyip rakibiyle biraz dövüşseydi, rakibi yarı can, kendisi %30 candayken kendisi bir ışınlan atsaydı bu sefer ne olacaktı? Orianna canı az bir şekilde koridorda kalacaktı. Koridoru ittirmek isteyecekti. O sırada bir baskın aralığı falan bulabilirdiniz. Böyle şeyler olabilirdi. Bu arada asırlık sopayı aldı. Ben şunu söylemek istiyorum. Asırlık sopayı alıyorsanız, gerçekten yapabiliyorsanız bazen asırlık sopayı geç almayı deneyebilirsiniz. Neden diye soracaksınız. Şimdi Orianna için bu tam geçerli olmayabilir. Ryze için bu tam geçerli olmayabilir. Ama Kassadin için geçerli. Şimdi bence o asırlık sopayı biterken gidip ne denir ona? Çizmenizi bitmeniz sizin için daha avantajlı olabilir derken harika bir ulti geliyor burada Power of Evil'dan.
Şu an Malzahar'ın burada yapacağı gerçekten bir şey yok. Orianna harika oynadı. Şunu söylüyorum. Asırlık sopayı niye geç alabilirsiniz derken sıçra atıp burada skor almayı başarıyor. Orada üste dönmeye çalışması Malzahar'ın çok büyük bir hata. Çünkü rakibinde asırlık sopa var. Tanrıçanın gözyaşı var. Rakibi üste dönme, hani rakip üste döndürmesi çok zor bir rakip. O yüzden sıkıntı. Burada bir Koreli base'i gelebilirdi ama Viego'nun burada olduğunu şimdi görüyor zaten. Viego ona bir şey yapabileceğini ben sanmıyorum. Güzel bir dodge geldi. Viego da yalnız bayağı zayıf oynuyormuş. Onu fark ettim ben. Yani iyi bir ormancıyla bu Malzahar daha iyi oynayabilirmiş. Asırlık sopanın neden geç alınacağı konusuna geliyorum. Şimdi Orianna için dediğim gibi 14. seviye olmak da çok değerli. Eyvallah. Ne kadar erken alabiliyorsan ya da 15. seviye olmak değerli. Ama şunu unutmayın. Kassadin'de 16 önemli değil mi? Tabii ki 15 olmak da önemli. 16'ya giden yol sonuçta. Ama 16 çok daha değerli ve daha zor. Sonuçta level atladıkça, seviye atladıkça kazanmanız gereken tecrübe puanı artıyor. O yüzden Kassadin'le burada mesela çizme alıp bir sonraki üste dönüşte asılık sopa aldığınız takdirde 10 yüke ulaştığında belki siz 15 olacaksınız ve direkt 16'ya atacak sizi. Yani burada onu kullanabilirsiniz. Yani en azından 13'ten 14'e atlamayın hiç mesela. 14'ten 15'e atlamaya çalışın diyebilirim sizlere. Viego yan taraftan geliyor. Hayaleti var yalnız burada. Hayaletini kullanıyor ama orada kitle kontrolü yediği için düşebilir. Evet, sıçrasını atıp bu sefer Viego düşürmeyi başarıyor Orianna'yı. Evet, burada Archangel'ını da bitirdi Orianna. Şimdi yenilmez rünüyle beraber, asırlık sopasıyla beraber, Archangel ile beraber bu şampiyonun mana havuzu tükenmeyecek. 2000 manası var. Daha dakika 13'te. Şimdi 2000 manalı bir şampiyondan bahsediyoruz. Bu şampiyon kolay kolay artık savaşlarda sürekli savaşacak ve otomatik saldırıları can yakacak. Çünkü yenilmez girmiş arkadaşlar. Hani öyle umursamadığınız o otomatik saldırılar kesinlikle Orianna'da çok değerli. Savaşırken aralara kesinlikle otomatik saldırılarınızı sıkıştırmanız gerekiyor. Bu arada kendi takımından da hani rakipte 6-2-1 Samira var. Onu da belirtmek istiyorum. Burada Malzahar'ı tekrardan yakaladılar Lilia ile beraber. Arka tarafta da Thresh yakalanıyor. 7-1-3'e geldi skor. Şu an yani Malzahar çok çaresiz bir durumda. İşte profesyonel bir oyuncu ya da şampiyonluk kümesinde bir oyuncuyla plat ya da elmas kümesinde bir oyuncunun farkı bu arkadaşlar. Yani bu kadar fark oluyor. 3. seviyede, 4. seviyede kule altı yapabilecek kadar. Evet, eşleşmesi iyiydi. Hiçbir şey söylemiyorum. Ama kesinlikle ve kesinlikle o yaptığınız 1-2 takas, önemsemediğiniz, lan ne alacak ya vursun ışınlanım var zaten dediğiniz takaslar size çok kötü şeylere yol açabiliyor. Çünkü karşınızdaki eğer bu avantajı kullanabilecek bir oyuncuysa kesinlikle o kartopunu öyle bir büyütüyor ki ne olduğunu anlamıyorsunuz. Dakika 14'te 3 seviye fark açılıyor. Şimdi bundan sonra diyelim ki siz dediniz ki abi burada ben bu şampiyonluk kümesinde veya profesyonel oyuncunun tarafındayım. Yani ben rakibimi sürekli eziyorum. Oo, burada dediğim baskın sonunda gerçekleşiyor. Ama artık o kadar gerideler ki Viego da ultisini kaçırıyor. Belki ultisini tuttursa düşüreceklerdi. Bakın o kadar geride olmalarına rağmen Burada Orianna'yı öldürebilecek potansiyele sahip iki orman orta koridor ikilisinden bahsediyoruz. Ne kadar güçlü olduğunu kendiniz görüyorsunuz. O yüzden biraz daha koordine, biraz daha mantıklı oynasalar, Malzahar biraz daha defansif oynasa çok farklı şeyler olabilirdi. Şundan bahsediyordum. Diyelim ki siz Orianna'nın tarafındasınız. Takımınız kaybediyor ama siz bu şekilde oynuyorsunuz. Bundan sonra ne yapmanız lazım, değil mi? Şimdi diyeceksiniz ki abi rotasyon yapmam lazım, bilmem ne yapmam lazım. Evet, rotasyon yapmanız lazım. Ama önce orta koridoru ittireceksiniz arkadaşlar. Orta koridor sizin ilk göreviniz. Net şekilde söylüyorum. Orta koridoru ittirdikten sonra haritanın istediğiniz yerine bu şekilde gidebilirsiniz. Ama orta koridoru ittirmedin sen. Diyelim ki alt koridora gittin ki az önce de 1000 altın verdiğini gördük rakibe. Alt koridora gittin. Güçlü bir Samira var alt koridorda en azından. Orada öldün. O sırada da Malzahar sen minyonları ittirmediğin için kulene vurdu. Atıyorum sen öldüğün için ölüm süren fazla. Çünkü 13. seviye olmuşsun sen çok erken bir dakikada. Bu yüzden de kuleyi kaybetme ihtimalin var. Kuleni vermeyeceksin abi bu oyunda. Net şekilde bunu söyleyebilirim. Hayaletini kullanmak istemiyor bu arada. W yeteneğiyle zaten rakibini yetişebiliyor ve burada tekrardan skoru alıyor. Şimdi Malzahar'ın yapmaması gereken bir diğer konu. Rakibiniz bu kadar güçlüyken orta koridordaki maalesef ki şu çizgiyi geçemiyorsunuz. Rakibiniz rotasyonunu yapıyor, her şeyini yapıyor. Siz maalesef buna seyirci kalmak zorundasınız. Bu yüzden de sizin takımınız daha dikkatli oynamak zorunda siz gerideyken takım arkadaşınızdan baskın istemeniz gerekiyor. Ha, bu adama baskın atsanız ne kadar öldürebilirsiniz? Orası tartışılır. Takım arkadaşları ejder alıyor. Kendisi orta koridordan devam ediyor mesela. Şu an takım arkadaşlarından herhangi birisi arkasına geldiği an buradan kuleyi alabilecek. He, burada atıyorum ya benim arkama gelmiyorlar abi, şöyle yapıyorlar falan diyorsanız gidip bu kuleye vurmayın arkadaşlar. Net şekilde bunu söyleyebilirim. Çünkü takım arkadaşlarınız gelmezse Ornn kayıp, herhangi bir şekilde Ornn da geldiğinde direkt olarak düşebilirsiniz. Bu çok büyük bir sıkıntı ve Rabadon'a direkt olarak gidiyor. Çünkü kara mühür yükleri çok fazla. Kara mühür yükleri de çok fazla olduğu için çizmesi de var. Rabadon'a gitmesi bence içten bile değil. 2500 can havuzuna sahip bir Orianna görüyoruz. Buradaki asırlık sopanın Orianna'daki tek sıkıntısı rakip de çok tank olursa asırlık sopadan dolayı hasarı bayağı sıkıntıya girebilir. Çünkü Liandry çok çok gerekli bir eşya. Bu arada 14. seviye oldu. Mesela şu an Orianna'nın yerinde olsam bir an önce 14. seviye, ay 15. seviye olmaya çalışırım. Niye çalışırım? Çünkü 16 olmak isterim asırlık sopayla gibi bir düşüncem var. Kesinlikle. Hatta geç oyunda asırlık sopayı satabilirsiniz bile arkadaşlar. Hiç satmadım bilmiyorum. Seviye geri düşmez herhalde diye düşünüyorum. Hani kazandığım bir şey sonradan geri düşmez diye varsayıyorum. Ve tam olarak bu söylediğim olay oldu. Şimdi üst koridora gitti ve Samira Thresh bir şekilde iyi oynayarak Orianna şey bir şampiyon değil arkadaşlar. Yani evet 1'e 3 yapabilecek bir şampiyon ama yakalandığınız zaman ölürsünüz. Şimdi bu yüzden mesela bu senaryo oldu değil mi burada? Diyelim ki orta koridorda Ezreal değil alt koridorda. Çünkü hani normal dizilimin olduğunu düşünün. Koridorlar daha dağılmamış. Ezreal alt koridorda. Şimdi bu oldu. Şimdi 40 saniye yok. Hadi diyelim 30 saniye olmasın. Bir level düşük olsun.
30 saniye yok. E şimdi Malzahar burayı ittirecek. Malzahar burayı ittirdiği zaman Viego orta koridora gelsin, kuleye vururlar mı? Vururlar. Lili'ye geldiği zaman Lilia'ya ultisini kullansa Malzahar öldürme ihtimalleri var mı? Bu da var abi. Koridoru ittirdiğinde Malzahar herhangi bir koridora gittiğinde koridorda herhangi bir rotasyonda çok güçlü mü Malzahar? Çok güçlü abi. Samira bu kadar güçlüyken Samira'nın yanına giderse Malzahar çok önemli bir kitle kontrole sahip Malzahar biliyorsunuz ki. Yani bunlar basit gibi gözüken ama çok değerli şeyler. Şimdi burada adam biraz cıvıtıp oynuyor. Eyvallah. Orada Samira'yı kovalamasına gerek yok falan filan. Bunların hepsini bir kenara bırakıyorum. Bakın Ornn alt koridordan kule aldı. Atıyorum üst koridorda Samira 2 tane skor aldı. Malzahar orta koridorda farmlamaya çalışıyor ama yine minyon dalgasını önde karşıladığı için hani Lilia'yı görmediği için ölmesi lazım. Bir de Lilia nerede abi bak. Lilia burada değil. Lilia alt koridorda değil. Lilia nerede Malzahar? Soruyorum sana yani. Gerçekten garip bir durum Malzahar adına. Şimdi Lilia ile Viego'nun kapışmasını görüyoruz. Bakalım Viego düşürecek mi derken düşüremeyecek ve burada sıçrasını kullanıp oradan Viego kaçmayı başarıyor. Herkes burada Ornn alt koridora vuruyor. Alameti açtı. Üst koridorda Thresh'le Samira rakiplerini kovalıyor. Güzel bir sıçra geldi ve Lilia'yı düşürecekler burada. Yani şu an gerçek anlamda Orianna'nın ölüşü çok çok kötü oldu ve Orianna burada 10 yüke ulaştığı için 15. seviye oldu. Öldüğü için 15. seviyeye kendisi çıkamadı ama çok da sorun değil. Hani tabii ki 16. seviye olacaktır ama dediğim gibi yine de siz o şekilde yaparsanız çok daha iyi olur. Burada ben asırlık sopanın nasıl tecrübe puanı verdiğini şu şekilde bilmiyorum. Mesela atıyorum şöyle 15. seviyede istenen tecrübe puanını göremiyor muyuz burada ya? Sallıyorum 16. seviyede 3000 tecrübe puanı istiyor, tamam mı? 2500 istiyor. İşte atıyorum 14 ile 15 arasında 2000 istiyor. Sana 14 ile 15 aralığındaki tecrübe puanını veriyor. Anladın mı? Ya benim anladığım o. Mesela sen atıyorum ya da direkt %100 mü veriyor? Mesela sen 14. seviye %90'san 15 %90 yapıyorsa bu da güzel mesela. Hatta bu daha mantıklı büyük bir ihtimalle. Ama bu da çok OP olur gibime geliyor bana. Onun tam mantığını dediğim gibi bilmiyorum. Daha çok oynama fırsatım olmadı. Daha doğrusu oynadım asırlık sopayla 2-3 maç. Tam olarak orada tecrübe puanı kaç tecrübe puanı olduğuma bakmadım. Ben levelime baktım abi. Ben 16 oldum mu oldum. Oh mis dedim. Hayatıma devam ettim. Bakalım şimdi Ornn kovalıyor ama tabii ki Orianna'yı kayıtlama, hani Orianna için kayıtlamak çok çok basit. Bu arada arkadaşlar içim el vermedi. Hemen video biter bitmez bunu denedim. Tam %100 veriyor. Yani atıyorum 339 tecrübe puanım vardı. 14. seviyeydim. Yük gelince direkt olarak 15 339 oldum. O yüzden hani çok da şey değil ama dediğim gibi yani 14-15 arasında olmanız daha mantıklı olabilir ve satınca da herhangi bir şekilde seviye düşmüyoruz. Onu söyleyelim. Sadece burada pasifinde olan hani %50 tüm yük Yüklere %50 kazandıran şey var. Onu kaybediyorsunuz. Geç oyunda baktınız çok tank, bunu satıp Liandry alabilirsiniz. Böyle bir fırsatınız var ama tabi satmak çok da mantıklı olmayabilir. Yük kasıyorsunuz, uğraşıyorsunuz gibi gibi durumlar ama lazım olabilir. Bilginiz olsun diye yapmak istedim. Seviliyorsunuz. Şimdi buradaki en OP yönlerden bir tanesini söyleyeceğim. 3000 canı olan bir Orianna'dan bahsediyoruz. Şimdi evet, Orianna yetenek gücü bir şampiyonu ama 3000 canı var şu an asırlık sopadan dolayı. Şimdi buraya atıyorum Mejai'yi alabilir. Neredeyse tank bir şampiyon. Doğru muyuz? Oo, Thresh'ten harika bir hook geldi. Orianna'yı düşürmeyi başarıyorlar ama Ezreal burada. 12. seviye Ezreal. Fark ettiniz mi Orianna'nın ne kadar seviye farkı açtığını? Takımındaki en güçlü oyunculardan bir tanesi 12. seviye. Üst koridor 13. seviye. Kendisi 16. seviye. Yani hatta 17'ye merdiven dayamış diyebiliriz. 3210 can Morello'yu da aldığı için buradan da can geliyor. Yani gerçekten çok çok garip. Ben merak ediyorum mesela Ornn'un kaç canı var? Ornn'un 3700 canı var arkadaşlar. Bakın söylemek istediğim tam olarak bu. Asırlık sopanın gücü burada çıkıyor ortaya. Çok fazla canınız var. Takım savaşlarında herhangi bir yetenek gücüne karşı oynarken çok tanksınız. Evet, sizi Viego öldürebilir. Evet, sizi Samira öldürebilir. Ama gidip atıyorum 1800-1900 canı olan Orianna bu konuda yok karşınızda. O yüzden çok daha dikkatli. İnsanların çünkü ne denir buna bilmiyorum. Şey hafızası oluyor böyle. Bir şey hafıza deniyor ona. İşte siz biliyorsunuz onu. Hani orada ulan ben bu Orianna'ya tek atarım gibi bir düşünce oluyor. Ama Orianna'nın canı çok fazla aslında. Onu ayıkamıyorsunuz tam olarak. Ve burada takım savaşını kazanmayı başarıyorlar. Orada Thresh de düşecek. Herkes düşüyor. Artık oyunun yani neredeyse bittiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Üst koridora doğru gidiyorlar. Baron'u işaretlediler. Bu arada yetenek gücü tarafında da hani çok kötü bir durumda değil. Onu da söylemek istiyorum. Yani yetenek gücü tarafında da 700 yetenek gücü var. Hadi Baron olsun 600 yetenek gücü. Öyle çok da kötü bir yetenek gücü değil. Haberiniz olsun. Mejai'yi bitebilir burada. Aynen öyle. Mejai'yi bitti. Mejai'yi bence çok daha erken bitebilirdi. Zaten dediğim gibi defansif bir eşya dizilimi var. Ya defansiften kastım hani bir Luden değil. Anladınız mı? Yenilmez girmişsin. Hayaletin var takım savaşlarında seni koruyabilecek. O yüzden sanki biraz daha Mejai'yi erken alsa çok daha iyi olabilirdi gibime geliyor benim. Şimdi üst koridordan takım arkadaşları ölse bile kendisi üst koridordan ittirmeye devam etti. Şu an mesela 18. seviye oldu ya. Asırlık sopayı mesela atıyorum bir şekilde satıp sallıyorum gidip ne almak istiyorsa onu alabilirsiniz. Ama dediğim gibi seviye düşüyor mu onu gidin antrenman modunda deneyebilirsiniz. O çok basit bir şey. Hop orada Samira'yı düşürmeyi başardı. Bakalım diğerlerinde de oynayabilecek mi? Güzel. Oo, Thresh'i de çok güzel dodge'ladı burada. Ornn sıçrasını kullandı ama yeterli olacak mı? Yeterli olmuyor. İşte tanklıktan kastım tam olarak bu arkadaşlar.
3500 canlı bir Orianna 18. seviyede hayaletle tam olarak bunları yapıyor. Gerçekten harika bir oyun. Plat oyuncunun da yani beklediğimden çok daha kötü oynadı. O yüzden koridor aşamasına beklediğimden daha az değinmiş oldum ama özellikle o birinci seviyedeki yaptığı takasın, sadece 1 minyon için yaptığı takası kendiniz gördünüz zaten. Profesyonel kimi izlerseniz izleyin, 1 minyon için o kadar kötü takasa hiç kimse girmiyor. Özellikle yeteneğini de kullanıp, yani atıyorum otomatik saldırı vursa, sonra yeteneğini dönüp Orianna'ya falan vursa, ona da vursa bir takas demek bu. Ama takas değil, dümdüz kayıptı Malzahar için o. Zaten 0-11 oynadı. Bugünlük bizden de bu kadar. 3500 can Orianna da görmeyeli bayağı oluyor. Yani tamam 3500 can yaparsın ama bu kadar da hasar vuramazsın gibi geliyor bana. Bugünlük bizden bu kadar. İyi ki varsınız, cansınız. Yeni eşyaları bu şekilde değerlendirmeye devam edeceğim. Kesinlikle seviyeyle güçlenen, takım savaşlarında içeriye dalan, bu tarz atıyorum Ryze olabilir, işte menzili çok uzun değil, snowball yapman gereken bir şampiyon, Kassadin olabilir, geç oyunda çok güçlü olan, onun seviyesini öne çekersiniz falan filan. Bu tarz şampiyonları kullanabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.